İmam Hatip Liseleri son yıllarda eğitim öğretim kalitesiyle hem velilerin hem de öğrencilerin ilgi odağı haline geldi. Bağcılar'da bulunan Hızır Reis Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi de bu okullardan biri. Okul, atölye ve laboratuvar dersleri, yabancı dil eğitimleri, etkinlikleri ve sosyal aktiviteleriyle de öğrencilerin tercihinde etkili oluyor.
Atölyelerimiz var. Burası bilişim teknoloji atölyemiz. Teknoloji tasarım atölyemiz var. Fen bilimleri laboratuvarımız var. Mescidimiz var, yemekhanemiz var. Bir yerde kaligrafi yapılırken bir yerde filografi çalışılıyor. Öbür tarafta hat, tezhip devam ediyor. Bir tarafta ahşap boyama devam ediyor. Aynı zamanda yemek de yapabiliyor bizim çocuklarımız. Okulumuz hocaları bu atölyeyi öğrencilerle beraber kurdular. Her şey onların emeği şeklinde yapıldı. Eğitimde iyi örneklere de sunduk proje olarak. Arapça ve İngilizceyi 5. sınıftan itibaren Akdem'le işbirliği halinde yürütüyoruz. Sadece Arapça değil, İngilizce derslerimiz de yapılıyor aynı şekilde.
Hızır Reis Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi mesleki gelişmişlik düzeyinin yanında sosyal ve kültürel faaliyetler, konferans, panel ve seminerler, çeşitli sosyal sorumluluk projeleriyle de öğrencilerin gelişimine katkıda bulunuyor.
11. sınıf öğrencisiyim. Bu sene 11. sınıfa geçtim. Burada sosyal aktivitelerimiz çok fazla. Örneğin gördüğünüz gibi biz duvar gazetesi çıkarıyoruz. Arkadaşlarımız tarafından mektup fanzinimiz var. Yeri geliyor geziler yapıyoruz. Yeri geliyor Fatıma El Fihri Düşünce Mektebimiz var. Burada edebi ve içtimai dersler yapıyoruz.
Okul içinde yer alan mescit, mesleki derslerin yanı sıra pek çok faaliyete de ev sahipliği yapıyor.
Mescidi biz hem mescit olarak hem de diğer bütün faaliyetlerimizi yaptığımız bir yer olarak kullanıyoruz. Ödüllerin verildiği, yarışmaların yapıldığı, konferansların düzenlendiği bir alan.